Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İlahi ya Rabbi, biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, kendine kul eyledin. Sana hamd ediyoruz, hamdımızı, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a salatu selamlarımızı arz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şehit Halis Demirleri yetiştiren bu Anadolu topraklarını, Hacı Bayram Veli'ye mensupluk yapan bu Anadolu topraklarını, Eyyub el Ensari'ye mensupluk yapan bu Anadolu topraklarına nusretinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, 1400 yıldan beri bir harfi bile değişmeyen Hazreti Kur'an'ı bize bahşettin. Aklımızı, idrakımızı, vicdanımızı bir kenara bırakıp kişi ve kişilere kul eyleme ya Rabbi. Kendine kul eyle. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı yolu daim eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada eğitim yuvasının önünde ellerimizi semaya değil sana açtık. Burada yetişen kardeşlerimizi vatanına, milletine, Kur'an'a, Efendimizin yolunda nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Akran şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Haseten, haseten Filistin'de, Gazze'de, Lübnan'da, Türk Cumhuriyetlerinde vesaire yerlerde zulüm altında inleyen kardeşlerimize de nusretinle muamele eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şerifleri öncelikle Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna hediye salvası eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin, şehitlerin bize de bir Fatiha yok mu diyenle nasipdar eyle ya Rabbi. Burada amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle, aile huzur ihsan eyle, kazançlarını bereketli eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.